Sevgili dostlar, inan bugün aşırı bir şekilde duyguluyum. Aşırı bir şekilde duygu yüklüyüm. Sizlerle birlikte olmak inanın muhteşem, güzel. Çok mutlu oluyorum sizleri bir arada görmekten. Ayrıyeten Keçeci Baba evlatları olmaktan, onun toprağında suyundan olmaktan onur duyuyorum, şeref duyuyorum. Ona layık olabildiysek ne mutlu bizlere. Yıllardır bu bayrağı taşımaya çalışıyoruz. Keçeci Baba'nın gittiği yoldan gitmeye çalışıyoruz. Bugünün ayrı bir güzelliği var benim gözümde. Bugün çok güzel bir coşku var, çok güzel bir kalabalık var. Ve bir önceki dönemlerde bir, birkaç şeyler yaşanmıştı. Benim biraz sitemim olacak. Ben televizyonlarda olsun, programda olsun pek böyle sitemlerini dile getiren bir adam değilim ama biraz doluyum. Böyle yağmur yüklü bir bulutum derler ya, öyleyim biraz. Bu köyün öncelikle dernek başkanımız Cafer Pehlivan'la çalışma arkadaşlarına, ayrıyeten Mahmut Arslan muhtarımıza unutmadan, es geçmeden onlara teşekkür edeyim. Bu güzel organizasyonu tesis etmişler, böyle canları bir araya getirmişler. Ne güzel bir birliktelik. Emeklerine, yüreklerine sağlık. Bugün bir şey daha gösterdiler. Bir önceki dönemlerde bu organizasyonumuz böyle kendini bilmez, bir takım şeylerin çanağına su taşıyan insanlara peşkeş çekilerek bir şeyler yapmaya çalışıldı. Çirkin insanlara, bizim böyle yolumuzda, erkanımızda ala, alakadar olmayan, bize layık olmayan bir takım insanlara böyle peşkeş çekildi, bir şeyler yapılmaya çalışıldı. Ve bu yönetim özellikle buna dur dedi. Ben yürekten kutluyorum, hepsini yüreğinden öpüyorum. Yüreği güzel insanlar. Hakikaten dediğim gibi çok doluyum. Böyle köyümüze böyle layık bir yönetim geldi. Layık bir köyümüze layık bir dernek başkanı ve yönetim arkadaşları kutluyorum. Yüreklerinden öpüyorum demin de dediğim gibi. İnşallah bir daha yaşanmaz. Bizim köyümüzün duruşu belli. Siyasi kimliği belli, inanışı belli. Bizler de öyleyiz. Yıllardır taviz vermedik. Yokluk çektik, parasızlık çektik. Baskılara boyun eğmedik. Bir şeyler yapmadık ama bir takım insanlar kendilerini sattılar. Biz öyle satanlardan değiliz. Satmayanlara da yoluna kurban olalım hepimiz. Hepinizin canı gönülden kutluyorum. Sağ olun, var olun. Biraz gevezelik yaptıysam affınıza sığınıyorum. Kurban olun sizlere. Böyle duygulu, duygulanmışken bir tane duygulu türkü söyleyeyim. beş sekiz ver kardeşim.
El gözümde dertsiz gamsız biriyim. Benim neler çektiğimi kim bilir. Ben yeni közlenmiş yangın yeriyim. Benim neler çektiğimi kim bilir. Sinemdedir benim yaram dağlarım. Ben yaramı gizli sarar bağlarım. Ben gündüzler güler gece ağlarım. Benim neler çektiğimi kim bilir. Sinemdedir benim yaram dağlarım. Ben yaramı gizli sarar bağlarım. Ben gündüzler güler gece ağlarım. Benim neler çektiğimi kim bilir. Ben kimine yazım kimine kışım, Arife doluyum cahile boşum. Ben kolsuz kanatsız bedensiz başım. Benim neler çektiğimi kim bilir. Sinemdedir benim yaram dağlarım. Ben yarama gizli sarar bağlarım. Ben gündüzler güler gece ağlarım. Benim neler çektiğimi kim bilir. Ben maksudum yüreğim Yangın var, bu yangını söndürmedi boran kar. Benim sessiz sessiz ahım zarım var. Benim neler çektiğimi kim bilir. Sinemdedir benim derdim dağlarım, ben yaramı gizli sarar bağlarım. Ben gündüzler güler gece ağlarım. Benim neler çektiğimi kim bilir. Sinemdedir benim yaram dağlarım, ben yaramı gizli sarar bağlarım. Ben gündüzler güler gece ağlarım. Benim neler çektiğimi kim bilir.